Bazı kelimeler vardır, üzerine hayatlar inşa edilir. Kalite ve güven. Biz kırk yıldır bu yolculukta o iki kelimeyi büyüttük. Sessizce, sabırla, taviz vermeden. Çünkü her profilin içinde sadece alüminyum yok. Kararlılık var, yenilik var, hayal gücü var. Biliyoruz ki kalite sadece bir ürün değil, bir duruş, bir davranış. Sürdürülebilirliği sadece raporlarda değil, üretimin her adımında yaşatıyoruz. Kaliteyi yalnızca üretmedik, dünyanın dört bir yanında temsil ettik. Bu sadece bir başarı hikayesi değil. Bu, ortak değerlerle, aynı vizyonla ilerleyen bir yolculuk. Disiplinle, kararlılıkla, güvenle. Biz Akpa'yız. Geçmişten aldığımız deneyimle yarını şekillendiriyoruz.